Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Yepyeni bir TikTok hayat hilesi videosuna daha hoş geldiniz.
Yalnız burada biri eksik. Baban nerede Melike?
Aa, arkadaşlar babam dışarı çıktı. Şimdi şöyle söyleyeyim. Biliyorsunuz ki normalde böyle videoları babamla çekiyordum. Ama bu sefer bu TikTok hilelerinin hepsini annemle birlikte araştırdık, bulduk ve annemle birlikte çekeceğim.
Videoya çok güzel like istiyorum arkadaşlar.
Kesinlikle eğer çok güzel bir like gelirse, otuz bin kırk bin like geçerse bu tarz videoları annemle birlikte çekeceğim. Annemle birlikte olan videolar da gelecek kesinlikle.
Tamam, ilk TikTok hayat hilemize başlıyoruz.
Aynen, kesinlikle hiç zaman kaybetmeyeceğim. Şimdi e, mısır yemek istiyorsunuz ama sadelikten bıktınız mı? Damak tadını değiştirmek mi istiyorsunuz? Kolay yapılan mısır mı istiyorsunuz?
Gel vatandaş gel.
Videoyu izlemeye devam edin. Şimdi sizlere kolay bir şekilde nasıl çikolatalı mısır yapılır onu göstereceğim. Hiç dışarıdan almanıza gerek yok. Kendi evinizde yapabilirsiniz.
Yalnız mutfağımı dağıtmıyorsun. Yaptıkların hepsini topluyorsun.
Vallahi sen bana mutfağı bir kere vermişsin. Bak şivem de değişti. Vermişsin, gerisi bende. Tamamdır. Şimdi tenceremin altını yaktım ve şöyle mısırlarımızı koyuyoruz. Siz istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Ne kadar yiyecekseniz. Tamam.
Çıkan ses çok tatlıydı değil mi? Çıtır çıtır.
Hızlı bir şekilde olacak yoksa şimdi patlarsa çok kötü olur bizim için. Daha sonra zeytinyağı dökeceğim. Şöyle göz kararı. Çok fazla değil, çok az da değil. Tamam. Birazcık daha dökeyim.
Bence yeterli o kadar.
Tamamdır. Aynen.
Kaptırdın kendini gidiyorsun çünkü.
<laughs> Şöyle açarım kapıyı falan. Her neyse, şaka bir yana. Ee, buradaki çikolatalarımızı içine dökeceğim. Şöyle getir anne, yaklaştır. Şöyle çikolatalarımı döküyorum içerisine. Yalnız bir şey diyeyim, şimdiden çok güzel gözüküyor. Kesinlikle sonucunda güzel bir şey olacak. Daha önceden hiç yapıp tadına bakmadığım için ben de bilmiyorum. Sizlerle birlikte bu videoda bakacağız.
Hepsini de dökebilirsin. Bol çikolatalı olsun.
Tabii şöyle etrafına yayıyorum ki.
Sen yayarken patlarsa görürüz ama.
Ay, iki sene de biliyorsun kafamdan gitmiş o. Tamam. Her tarafının çikolata olmasını istiyorum. Şimdi bunun kapağını kapatacağız. Ve mısırlarımızın patlamasını bekleyeceğiz arkadaşlar.
yirmiye kadar
Patladıktan sonra bir kase... Elim çikolata oldu ya. Bir şey diyeceğim. Çok güzel kokuyor. Her neyse elimi <laughs> yıkamam gerekiyor. Mısırlarımız patladığında bir kaseye koyar tatlarına bakarız, olur mu?
olur.
Şimdi ben bir ellerimi yıkayayım. Pat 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 patlıyor. Ay çok güzel.
Kapak bile çikolata oldu, farkında mısın?
Evet, yalnız şu anda bakın buradaki delikten çikolata kokusu bütün mutfağa yayıldı. Gerçekten kesinlikle çok güzel bir şey olacak.
Şöyle aradan bir bakalım mı?
Kapağını açsam ne olur acaba anne? Aman gidiyor.
Oo, çok güzel patlıyor.
Ay dikkat et, dikkat et. Kapağını açsam ne olur?
Yüzümüze sıçrar, mutfak mahvolur.
Yani. Tamam şimdi. Olmasını bekliyoruz.
Ama kokusu mükemmel.
Çok güzel çikolata kokuyor gerçekten. Bence tadı da çok güzel olacak.
En son halini gösterelim arkadaşlar. Ne dersin?
Tamamdır. Şimdi zaten bunun patlaması kısa bir süre kaldı. Hepsinin patlaması. O zaman göstereceğiz. Melike mutfakta. Aa, aa, Melike mutfakta. Her neyse, şaka bir yana arkadaşlar. E, çikolatalı mısırlarımız oldu. Şimdi çok iç açıcı bir görsel mi açıkçası değil. İlk başlarda çok güzel kokuyordu.
Kokusu da hiç iç açıcı değil açıkçası.
Sonradan biraz şey böyle yanan bir şeye benzedi ama tadında bir ümidim var. Şimdi ümidimi düşürmeyeceğim, o yüzden deneyeceğim. Şimdi şöyle alıyorum.
Akşam film izlenirken yenecek kıvamda mı?
Konuşayım ya. Şimdi sanki böyle yanmış bir şey yiyor musunuz gibi. Arkadaşlar yapmayın. <laughs> Şimdi ciddiyim, çok ümidim vardı ama bir türlü olmadı. Ben bunun tadını açıkçası beğenmedim.
O zaman ben tadına bakmıyorum.
Ama aynen, ama herkesin zevkleri farklıdır. Yani ben beğenmiyorum diye herkes beğenmemek zorunda değil.
Yok, sen beğenmiyorsan ben de beğenmiyorum.
Beğenenler de olabilir. Ama bu TikTok hilesi işe yarıyor. Yine de çikolatalı oldu yani.
E yani o zaman ne yapıyoruz?
Bence oldu.
Vakit kaybetmeden.
Sıradaki, sıradaki TikTok hilemize geçiyoruz.
Melike onu yeme yeme Melike, video çekeceğiz.
Ay yemiyorum zaten.
Başka cipsimiz yok.
Ay yemedim anne. Yani yarısını yemiş olabilirim, olmayabilirim de. Her neyse, <laughs> şaka bir yana arkadaşlar. Bu seferki TikTok hilemiz kesinlikle noodle sevenler için. Ben de noodle'ı çok seviyorum. O yüzden gerçekten sonucu çok merak ediyorum.
Cips var mı onun içinde?
Var var. Göstereyim. Var yani ya. Var ya, bir şey demeyin. Var, yaparız biz bunu da, hallederiz ya. Her neyse, şaka bir yana arkadaşlar. Ee, kafanıza göre bir tane cips seçin. Bu size kalmış, fark etmez. İlk olarak bunun kapağını açacaksınız. Ben zaten bunun havasını aldım. <laughs> Yeteri kadar aldım.
Yarısını da götürmüşüm maşallah.
Şöyle bakın katlıyoruz ve bunu ezeceğim. Şöyle.
Çat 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 çat.
Bunun püf noktası.
Ne?
<laughs> Bunun püf noktası. Ay konuşamadım. Bunun püf noktası arkadaşlar içerisindeki cipsin iyice toz haline gelmesi. Yoksa karışmaz noodle'la. Şöyle. Yalnız dikkat edin, poşeti delmeyin.
Bence de başka cipsimiz yok Melike.
Aynen şöyle. Yalnız ben de tüm hırsımı çıkardım biliyor musun? Öyle bir vuruyorum ki.
Haydi şöyle bir de.
<laughs> Tamamdır. Şimdi şöyle bakın bu şekilde iyice parçalar haline ayrılacak.
Süpersin.
Daha sonra yaptığınız noodle'ı, biz bu noodle'da e, hiçbir sos koymadık. Direkt yaptık. Size kalmış o da. Yani isterseniz sos koyabilirsiniz tabi.
Noodle'ı da döktük.
Noodle'ı da döktük. Şimdi bunu şöyle koyacağım.
Biraz çalkalayacağım.
Birazcık çalkalayacağım şöyle. Bu şekilde.
Melike'den kalan cipslerle bir karışım yapmaya çalışıyoruz.
Bence güzel oldu bak. Çok olmasın. Çok olduğunda ziyan olur, yiyemiyorum. Şu anda benim midemde, gerisini de yersem yerim. Bence gayet güzel şu an yapıyoruz yani. Şimdi tamamdır. Şunu şöyle iyice kapatacağım. Yaklaşık iki üç dakika beklettikten sonra bunu açacağız. Tabağa dökeceğiz ve yiyeceğiz. Ee, aslında yiyeceğim. Siz yemeyeceksiniz. Keşke siz de yiyebilseniz. Ama her neyse ee, yiyeceğiz. Şimdi bekleteceğiz. O zaman olduğunda görüşürüz.
Görüşürüz.
Bence oldu bu ya.
E, on, on, on iki dakikadır bekliyoruz, olsun artık.
Oldu. Oldu oldu. Tamam tamam. Baksanıza çok sıcak anne, baksana bir. Çok sıcak.
Ya hadi bakalım.
Şimdi vallahi tadını çok merak ediyorum. Sizlerle ilk deneyişim. Daha önceden hiç denemedim. Şöyle döküyorum.
Aa, ay ya of ya, benim suçum değil bu.
TikTok, TikTok sakarlık hilelerimize hoş geldiniz.
Ama biz hani çok komiksin yani, benim suçum değil bu.
Yok yok, paketin suçu seninle asla alakası yok. Bence
Komik değil ya. Komik <laughs> değil o, çok garip oldu ama baksana sen yere döktüm ya.
tamam, bence sen bir tadına bak ve not bırak.
Tamam. Ay tamam. Daha da şu an mahvediyorum. Direkt tadına bakacağım. Şöyle alıyorum.
Ufak tefek kazalar olabilir.
Aynen.
Bence beğendin.
Hmm. Nom nom nom.
Num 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 num.
<laughs>
Beğenmedin.
Yani
Ee,
nasıl desem bir ağzımdakini bitireyim anne. Şimdi şöyle.
sonra? <laughs>
Yani şimdi şöyle.
Ee,
Ee, yani sonuç olarak <laughs> her neyse.
sonuç olarak
Dur, çok uzattık, kısır döngüye girdi bu. Yani fena değil ama yani bir seçim hakkım olsa bunu seçmem.
diğer TikTok hilemize.
Sıradaki, aynen sıradaki TikTok hilemize geçiyoruz ama bence bu işe yaradı. Oldu yani.
Tamam, ben şimdi gidiyorum hazırlık için.
Aynen, tadını beğenmedim ama oldu.
Sen lütfen buraları topla ve gel.
Evet arkadaşlar, sıradaki TikTok hayat hilemiz beni gerçekten çok şaşırtan bir şey. Onca zamandır yanlış yapıyormuşum. Doğrusu aslında çok daha basit bir şeymiş. Şimdi soruyorsunuz. Maydanozla ve rendeyle ne yapabilirsin de bu kadar şaşırabilirsin diye.
Bence peynirli börek yapacaksın.
Peynirimiz yok. Şu anda da onu videonun içerisinde yapamayız ama olsa çok iyi olurdu gerçekten.
Tamam, ne yapacaksın gerçekten merak ediyorum.
Şimdi maydanozu elinizle böyle ayıklamadan sık. Ay, şu an bahçedeyiz ya.
O gider gider o.
Böcekler etrafımızı sarmış durumda. Her yerde bir böcek var, bilmediğim bir sürü böcek var. Her neyse, elinizle ayırmak zorunda değilsiniz. Şimdi şöyle rendenin bu tarafına bunu böyle koyuyorsunuz. Bakın şu şekilde içine sokuyorsunuz. Şöyle, ay tamamdır. Daha sonra bir tane daha yapacağım.
Gerçekten merak ediyorum ne yapacağını Melike.
Şimdi şöyle alttan bunların saplarını böyle tutuyorsunuz bakın. Şimdi bir anda çekeceğim, hazır mısınız?
Aa, o kadar ayıklamamıza hiç gerek kalmadı.
Tada! Bakın. Ben size dedim, gördünüz mü? Mesela böyle elinle, elinizle böyle bir saat ayıklamanıza gerek yok. Direkt bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Bakın. Gördünüz mü?
Gerçekten de çok mantıklı bir şeymiş.
Kesinlikle. Vallahi bunu gördüğümde çok şaşırdım. Yani onca zamandır elimle boşu boşuna ayıklıyormuşum ben.
Ben bunu beğendim.
Bu gerçekten işe yarıyor. Çok güzel bir TikTok hayat hilesi. O zaman sıradaki hayat hilemize geçelim mi?
Geçelim. Böcek geliyor, kaç.
Aman. Hı, şöyle ayakkabımı da giydim. Şimdi maskemi taktıktan sonra dışarı çıkabilirim. Bu maske bana çok büyük ya. Hem havada çok sıcak, gözüme geliyor durmadan nefesim. Üf, diyorsanız eğer, yalnız çok güzel toparladım. Eğer böyle sorunlarınız varsa, gelin burnunuz dışarı çıkıyor, tüm yüzünüzü kap maske şu şekilde kaplıyorsa.
Bu, bu TikTok hilesini babanın izlemesini çok istiyorum.
<laughs> Aa evet, babam bu arada burnu büyük. Evet. <laughs> Bunu şu şekilde söyleyelim. Her neyse, bunların hepsine çok kolay bir çözümümüz var. Çözümü bilmek istiyorsanız videoyu izlemeye devam edin. Şimdi şöyle maskeyi bu şekilde tutuyorsunuz. Çeviriyorsunuz. Ve kulağınızın arkasına böyle atıyorsanız bakın.
Aa, süpermiş.
Bu şekilde.
Daha yapışık ve daha şey e, tok durdu.
Çok daha yapışık oldu.
Evet.
Aynen. Mesela diyelim gözlük takıyorsunuz, gözlüğünüzde hava gelmiyor, buğulanmıyor veya kendi gözünüze de gelmiyor. Çok daha güzel maske oldu. Tam da yüzünüze oturuyor. Şimdi ben dışarı çıkacağım, tamam mı? Biraz dolaşacağım falan. Geldikten sonra diğer TikTok hayat hilesine geçeriz, olur mu?
Görüşmek üzere.
Haydi görüşürüz. Evet arkadaşlar, sıradaki TikTok hayat hilemiz babamın e, hiç sevmediği bir şey ama benim gerçekten çok sevdiğim ve yapmaktan da zevk aldığım bir şey. Sizce ne? Az çok tahmin edebiliyorsunuzdur çünkü siz de çok seviyorsunuz. Sahte kan.
Sahte kan.
Sahte kan şakalarını da babam hiç sevmiyor. Bugün de babama inat sahte kan yapacağız arkadaşlar. Çok kolay malzemelerle hemen yapabiliriz. Burada şekerli şerbetimizi önceden hazırladık. Ee, şimdi o zaman hemen nasıl yapıldığını anlatıyorum sizlere. Bir tatlı kaşığı nişastayı içerisine koyuyoruz. Şöyle. Yine aynı şekilde bir tatlı e, çay kaşığı kakaonu şöyle koyuyoruz. Kakaoyu. Şöyle tamamdır. Şimdi bunu şöyle karıştıracağım.
Bir elinde de cezveyi tut istersen iş bir kazaya uğramayalım.
Dur şunu koyayım. Evet, mutfağı dağıtmayalım. Bize de bir şey olmasın. Güzelce yapalım sahte kanımızı. Şöyle karıştırıyoruz.
Şöyle ben tepeden çekeyim.
Evet, ilk defa deniyorum. O yüzden hani gördüklerimi söyleyeceğim. Açıkçası şu an kahveye benziyor. <laughs> Hiç kanla alakası yok.
Herhalde gıda boyası onun püf noktası Melike.
Aynen. Biz şöyle bir gıda boyası bulduk arkadaşlar. Tam olarak kırmızı mı turuncu mu vallahi bilmiyorum.
Ben, ben kırmızı olarak.
Ben de kırmızı diyorum. Hatta biraz elime şöyle bulaştı. Bence kesinlikle kırmızı bu. Bakacağız. Umarım kırmızıdır. Şöyle karıştırıyorum. Şimdi asıl püf noktaya geldi arkadaşlar. Bakın bu boyayı koyduğumuzda bence her şey değişecek. Şimdi şöyle hepsini koyacağım. Tamamdır. Hazır mısınız?
Evet, kırmızı oluyor Melike.
Oh, kıpkırmızı oldu.
Ama onun iyice bir özleşmesi gerekiyor bence.
Aynen, bunu yaklaşık iki üç dakikada arkadaşlar böyle cezvede koyacağız. Hani iyice fokurdasın vesaire, kendi rengini alsın diye. Şu an karıştırıyorum malzemeleri yedirebilmek için. Evet, tamamdır. Şimdiden bence aynen kırmızı oldu.
Bayağı kı- kırmızı oluyor.
Aslında şu an daha çok kahveye benzettim. <laughs> Sütlü kahveye benzettim ama bence olacak. Yani eminim içimde bir umut var ya. Söndürmeyelim bunu. Ee, her neyse, şimdi bunu iki üç dakika boyunca burada bekleyeceğiz. Hatta bakın fokurdamaya başlıyor bile. Bu tam olarak e, özleştiğinde videoyu başlatacağız. Ve o zaman bakalım işe yarıyor mu yaramıyor mu? Anne ağzım çok acıyor. Anne ağzım kanadı anne. Le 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 anne anne. <laughs> Arkadaşlar bakın. Sahte kanımız çok güzel oldu gerçekten.
Dizlerine kadar bulaşmış ama aynı kan Melike.
Aynı gerçekten bakın bir göster anne. Ayrıca tadı kakaolu. O yüzden <laughs> kötü bir tadı yok. Öbürkünün tadı kötü olduğu için. Ay geri de geçiyor kadar.
Kedi de şaşırdı ne oluyor diye.
Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle bir kalkayım ayağa.
Ben ilk başlarda açıkçası beklemiyordum. Yani kahve kıvamındaydı. Böyle kakao gibi.
Tadı nasıl bu arada?
Söyledim ya, çok güzel bir tadı var. Yani böyle kahve tarzı bir şey olacağını düşündüm. Rengini tutmayacağını düşündüm.
Seni şu tarafa doğru alabilir miyim?
Çok güzel oldu.
Sanki şey ışıktan gözükmüyorsun.
Böyle mi?
Dön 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 dön.
Tamam mı?
Evet, gerçekten kan gibi duruyor.
Heh, tamam, bakın ger- çok gerçekçi. Babama yapacağım kan şakalarında bunu kesinlikle kullanacağım. O zaman ben hazırım. Sizler de hazırsanız mükemmel diğer TikTok hilemize geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki TikTok hilemiz sadece iki malzemeyle dudağınızı büyütüyor ve kıpkırmızı yapıyormuş. Şöyle bakın göstereyim. İki malzememiz diş macunu ve diş fırçası. Düşünün yani hiç böyle ruj sürmenize, ne bileyim lip balm sürmenize hiç gerek yok. Sadece iki malzemeyle dudağınızı büyütüp kırmızı yapabiliyor musunuzdur? Şimdi onu deneyeceğim. Şöyle pek olacağını açıkçası inanmıyorum ama şöyle bakın sürüyorum bunun üzerine. Ve dudaklarımı şöyle dudaklarıma yediriyorum. Ana çok garip bir şey oldu. Olacak mı bu? Tamam şöyle.
Bayağı pembe oldu ve bir irileşti.
Değil mi? Beyaz oldu tabii. Şimdiden fark ettik.
Süper oldu.
Tamam, şimdi şöyle iyice yedireceğim. Bir farklılık yok değil mi? Şu an görmüyorsunuz büyüme falan.
Yok.
<laughs> Evet tamam, görmüyorsunuz.
<laughs>
Valla eğer dudaklarım büyürse ben bunu her zaman kullanırım. Şimdi bunu yıkayacağım. Şöyle tamamdır. Haydi bakalım hep birlikte göreceğiz. Hmm.
Ee, ne demek oluyor bu şimdi?
Hmm. Valla ben de bilmiyorum. Hazır mısınız?
Hazırım.
Değişiklik oldu mu?
Hayır.
Olmadı mı? Ya aslında şimdi diş macunu biraz naneli ya. Hani dudağıma büyütüp birazcık yakar diye düşünmüştüm. Ama hiçbir şey olmadı mı?
Bakayım yakından. Oldu oldu. Kocaman oldu ve pes pembe oldu.
Çok komiksin anne ya. Tüh, olmadı arkadaşlar. Bu TikTok hayat hilemiz işe yaramıyor. Ee, bu son TikTok hayat hilemizde. Umarım bu tarz e, yani annemle yaptığım videoları beğenmişsinizdir. Devamını istiyorsanız like butonuna basmayı unutmayın ve hala abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın.
Kendinize bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.